Merhaba, bugün 18 Eylül Pazartesi günü. Şimdi çok uzun zaman oldu video atmayalı. Bunun belli başlı nedenleri var. Masanın değişmesinden anlamışsınız az çok. Böyle ortamı biraz göstereyim. Yeni eve taşındım. Yani bu biraz uzun sürdü benim için. Tabii çalışmamı da çok etkiledi. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım yine. Hani az çok çalışmadım da değil yani. Şimdi yavaştan başlayalım. Ne yaptım bu hafta? Geometriye başlamıştım. İşte bu kitabı daha çözmeye fırsatım olmamıştı. Şimdi çözmeye başladım. 10. teste kadar geldim. Günde 2 tane çözmek şartıyla çözüyorum bu kitabı. Öyle. İşte şöyle bir şey var şimdi. Bu kitaptan niye 3-4 test çözmüyorsun gibi sorular hemen yanıtlayayım. Şimdi ben dershaneye başladım. Dershane bize ek kitap verdi. Onları da şu şekilde göstereyim. Hani bunları verdiler. Bir de burada bunlar benim de. Orijinalin soru bankasını verdiler. Bunda bende olanları verdiler yani. Başka öyle bir değişik şey yok. Hemen devam edelim. Ondan dolayı çözemiyordum. Yani fırsat olmuyordu. İşte ona çöz, bir daha ona gel vesaire. Doğru da açıda mesela 2 tane soru bankam var, onları çöz. Hatta 2 tane de değil, 3 tane soru bankam var. Gidip onları çözüyorum hani. Konu pekişsin, bir daha geri dönmeyeyim kafasındayım. O yüzden hani soru bankalarında ikişer üçer tane çözüyorum. O bana yetiyor. Gün içerisinde zaten o kadar çözünce işte hem problem rutini hem paragraf hem de geometri rutini bir buçuk bir saatimi alıyor işte. Bayağı götürüyor yani. O yüzden hızlı tutmaya çalışıyorum. 2 yaptım. Onu 2'ye düşürdüm. Normalde 3'tü, 2'ye düşürdüm. Böyle. Şimdi problem kitabına başladım ben. Şu şekilde göstereyim. Buna daha ne zaman başladım ben? Geçen hafta başlamış olmam lazım. Bundan da 48. sayfaya kadar gelmişim. Sayı problemlerinde 3. testi bitirdim. Böyle boş sorularım olması çok normal. Bunları haftalık ya da aylık olarak programlarda ya keseceğim ya da böyle gerçekten çok kolaysa ve bir şey gözden kaçırmışsam tekrar çözeceğim bunları tabii ki de. Tekrar çözdüğüm zaman eğer herhangi bir sıkıntı görmezsem kesmeyeceğim ama böyle gerçekten çok iyi soru, bu yöntemi bilmem lazım dediğim soruları da kesip biriktireceğim. Yani soru defteri gibi bir şey yapacağım. Öyle. Bu kitapta köşeye kalkabilir. Şimdi ben bu hafta aslında denemelerle ilerledim. Fen denemesi çözdüm. Şimdi fen denemeleri biraz garip. Eskiyi gösterebilirim. Onu hatırlamıyorum. Şimdi bir tane deneme çözdüm. 13-6 geldi. Branş bazında net böyle. Şimdi 3'e 3 fizik burada var. Şimdi bir saniye. Mesela 7. denemede zor bir fizik diyor. Ben burada 5'e 1 yapmışım. 2'ye 5 kimya yapmışım. Yani fen kısmı çok garip geliyor. Anlamadım. Burada da şöyle bir branş bazında netim var. 8. denemeyi de çözdüm. 5-1 biyoloji, 4-3 kimya, 5-2 fizik.
Bu şekilde gidiyor. Beni en heyecanlandıran deneme buydu. 19'a 1. O bir yanlışım, yani Allah kahretsin, ben optikten nefret ediyorum zaten kendi senemde. Sınavda iki tane soru çıktı. Birini doğru birini yanlış yaptım. Yani bu soru sonra anladım diye yanlış olduğunu. <laughs> Ya bu denemeyi çözdükten sonra baktım 5'e 1 geldi. Hani heyecanlandım. Dedim ne oluyor? Fende bir şeyler mi oluyor diye. Acaba denemede olacak mı diye. Şimdi bugün daha yeni denemeye girdim. Onu da göstereceğim. Şimdi bu kendi yaptığım AYT matematik denemesi. Normalde çözmemem lazım ama ben öyle sıkıldığım için gideyim çözeyim dedim. 1 saat 44 dakika sürmüş. 30 doğru, 6 yanlış, 4 boş. Bu şekilde de türev integralli bu arada. Böyle bir branş bazında, branş demişim. Konu bazında netlerim böyle. Burada yeni kitaplarım var. Yine aynı şekilde dershanenin verdiği. Föy olarak işime yarayacaktır. Matematiği atabilirim. <laughs> Matematikte pek bir şeyim yok yani. Föy olarak ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Zaten 11. sınıfta ACN'ları çözmüştüm. Niye bilmiyorum. Okul vermişti. <laughs> Yani zorla çözdürmüşlerdi. Ondan dolayı föyleri bir şeyim var böyle. Yani sevmiyorum. Nefretim var. Ama işime yaradı mı? Yaradı. Neyse. Ya ben diğer branşlar için tabii ki de işime yarayacak. Çünkü hani ben bunu çok beğendim. Şimdi hiç karalanmamış, okumamışsın falan diyebilirsiniz ama ben bunları okudum. Yani kendi hatta defterimde de notlarım var. Bunları da hatta şu şekilde gösterebilirim. Şöyle defterimi alayım. Fizik burada. Burası enerji. Isı sıcaklık başlıyor böyle. Geliyor. Buradan da sıcaklık ölçülerine gelmişim, geçmişim. Şu an öz ısıdayım. Yani bu ısı sıcaklığı gerçekten adam akıllı bitirmem lazım. Çünkü sınavda da yanlışım çıktı. Denemelerde de başımı şişiriyordu. Bu da öyle. Şimdi biyoloji denemelerine devam edelim. Yani eğer izlemişseniz videomu, ben biyolojiyi bitirdim. Deneme bazında ilerliyorum. Bu şekilde burada da 42 çözdüm en son. 43'e geldim. Böyle hafif unuttuğum bir soru oluyor böyle. Hemen yazıyorum kenarına neden unuttum diye. Genelde bir yanlışım çıkıyor ya da full oluyor. Deneme sınavında <laughs> göstereceğim şimdi birazdan. Bundan ne yaptım? Tarihe başladım. Öyle hafif okuyayım diye. Böyle birkaç sayfa okudum. Böyle okudum işte. İşte Fenikelilere kadar geldim. <laughs> Tam okuyamadım bunu. Öyle. Tarih böyle. Coğrafyadan da ne yaptım? Bu coğrafi konum vesaire onları falan bitirmiştim. Konuyu atladım. Coğrafi konum kısmını yapıp da dünyanın şekli, dünyanın hareketli konusunu atladım. Yani öyle atlayayım dedim, bakalım ne olacak, ne çekti. Keşke atlamasaydım yani. Burada birkaç bilgi orada kullanılıyormuş. O yüzden bu konuya da başlayacağım şimdi. O yüzden şimdi <laughs> bir şey göstereceğim. Coğrafya soru bankasında normalde şöyle bir şey var.
Heh. Ben bu testi çözdüm ama hani adam akıllı çözemedim. O diğer konuyla alakalı bilgiler var. Onları ben bilmediğim için çözemedim. O yüzden <laughs> bu konuyu bitirdikten sonra çözeceğim zaten. Şöyle duruyor. Yani bu da duruyor. Hatta ben buradan bir tane test çözmüştüm. Onu da göstereyim. Harita ile alakalıydı galiba. Ama onu bulmam biraz şey olabilir. Bir saniye. Hemen bakıyorum. Harita bilgisi 43 falan. Böyle bakayım. Heh, bu testi çözmüştüm. Yani 1 dakika 32 saniyede 37 saniyede çözdüm ve direkt 12-0 geldi. Beni biraz heyecanlandırmadı değil. Bunları çözmedim. Çünkü AYT bilgileri içeriyor. Ama gereksiz. Türkiye haritalarında da daha başlamadım. Coğrafya öyle. Şimdi yeni bir biyoloji kitabıyla merhaba. Bunu dershane verdi. Ben dershane hocamı çok beğendim. Onunla konuştum işte. Ben biyolojiyi bitirdim, ne yapmam lazım diye. Bu kitabı şu için kullanıyorum. Denemede gerçekten böyle sıkıntı olan konular olur ya, böyle gerçekten hani ezber, böyle çok uç bilgilerin sorulabileceği bir konu oluyor. Mesela MSÖ'de sorulmuş, direkt tak diye yanlış yapmışım. Aslında ben bunu Bursa yaptım. Sonra silip Edirne yaptım. Sonra karıştırdım. Edirne'yi işaretledim. Soru işareti bıraktım. Hatta burada soru işareti bekliyor. Sonra baktım ki yanlış yapmışım. Öyle sorular olabiliyor. İşte böyle hafif bilgiler oluyor. Biraz ünlem alıyorum. İşte kutucuk işini alıyorum. Başka öyle var mı? Yok. Bu kitaptan da nereye kadar geldim? Karbonhidratları bitirdim. Yağlara geldim. Öyle gidecek bu kitap. Bu kitap AYT ile birlikteymiş. Ben bunu yeni öğrendim. AYT'ye başlarken de direkt bu kitapta başlayabilirim. Ya da Barış yeni soru bankası çıkarırsa Barış Hoca'nın soru bankasını alır, oradan ilerlerim. Ama çok soru bankası olacağı için büyük ihtimalle almam. Buradan ilerleyeceğim. Öyle. Fizikten ne yaptım? Enerjiyi bitirdim. Dediğim gibi ısı sıcaklığa başladım ben. Enerji de bu şekilde gidiyor. Öyle yani. Biyolojide o fasikülle birlikte ilerliyorum. Bu bir de bu. Bu ikisi. Öyle şimdi ben AYT fiziğe de başladım. Bu şekilde göstereyim hemen. AYT fizik vektörler klasik zaten başlangıç konu. Buraya kadar geldim, bitirdim. Bu arada gerçekten çok güzel. Hani çıkmış soruları falan araya serpiştirmişler. Beni daha çok etkiledi.
İşte bakabilirsiniz. Mesela 2022 sorusunu araya koymuşlar. 2022, 22, 23 basım. 23'ün soruları yok. Öyle bir şey. Şimdi gelelim deneme. <laughs> Yani Allah kahretsin, <laughs> ben öyle bir Türkçe görmedim. Ya ben Türkçe niye böyle olduğunu anladım. Ben Türkçe sona bıraktığım için böyle bir sıkıntım var benim. 80, 22, 74,5 net. Yani Allah kahretsin. <laughs> Ya ben burada feni göstermek istiyorum. Şimdi demiştim yani böyle burada söyleyeceğim vesaire diye. Şimdi fen netlerim böyle. <laughs> Ya hayatımda bunu görmüş müyümdür? 19'a birden sonra görmüşümdür diye hatırlıyorum. Bu 90 küsur yaptığım denemede vardı bu. O 90 yaptığım denemeyi bulamadım hala. Yani bulsam göstereceğim size de bulamadım. Bir yere attım. Diğer evde bir yere attım işte onu. Dolabın altına attım büyük ihtimalle. Ya da işte benim o kıyafet dolabımın arkasına düşmüş olabilir. Öyle yani. Bu deneme kolaydı. Ya ben yapamadım direkt. Benim salaklığım tamamen. İşte bu soruda bunu ben işte şu ifade, ikinci ifadede fazladır azdır diye okudum. Bu soru zor bir soru diye söylüyor herkes. Aslında çok basit bir soru. Yani ben optiğe başlayacağım yani. <laughs> Bir boşum optikten fizikten. Kimyadan yanlışım şu, yani bu soruyu ben normalde Edirne dedim. Edirne'yi işaretlemedim. Geçmişim. Ben Edirne'yi işaretledim diye sanıyordum. Öyle yani. Yanlışım da bu. Nedenini anladım sonradan. Yani bir madde sıvı iki kere hal nasıl değiştirecek diye böyle düşündüm. Aslında direkt yapılabilecek bir soruyu C diye işaretledim. Ama D'yi yani bu sıvı olduğunu sonradan gördüm. Ben hemen o yukarıya hızlı okuyup geçtim. Öyle biyolojiden de dediğim gibi bir yanlışım var. Böyle bir deneme oldu. Yani matematik benim için çok sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok. Daha yolun başındayız. Yani şu anlık analiz yapıp işte eksiğimi görüp neye yönelmem. Bunu görmem daha önemli bence. İşte öyle. Hızlı okumada nasıl gidiyor? Dakikada 600'ün üstüne çıktım. 600'ün üstüne çıkmam şöyle bir yarar oldu benim için. Kafamda canlandırma olayı ya Türkçe için değil de fen için çok iyi oldu. Hızlı okumadan 600'ün üstüne çıktıktan sonra zaten ben o 19'a 1'i öyle yaptım. Burada da 16'ya 2 yaptım işte. Öyle yani. Bir kafa karışıklığı oldu. Acaba anlamıyor muyum vesaire diye de ben o yani 22, 23'e 9'u ben kaç dakikada yaptım? Yani 15-16 dakikada falan hıp hızlı bir şekilde çözmeye çalıştım ki hani ilk 4, 5, 6, ilk 7 sorum doğru direkt. Yani ilk 10 sorudan bir yanlışım var sadece. Onu o kadar hızlı çözdüm ki yani ben bile şaşırdım. Yani şu soruyu hani baktım yukarı, şıklara direkt indim, Edirne işaretledim. Gerçekten doğruymuş. Hani Öyle bir şeyim yoktu. Hani hızlı okumadan pek bir ümidim yoktu. Baktım hani sınavda iyi getiriyor. Öyle yani şimdi 15 dakikada çözmem nedeni de şu. Ben matematik, fizik ve matematik, fen ve sosyalde nedense çok dakika harcadım. Niye bilmiyorum. Ya benim biraz salaklığım orası. Biraz şey oluyorum işte o sorulara baka kalıyorum böyle. Neden bilmiyorum. Öyle. Soruyu çözerken bile soruya baka kalıyorum böyle hani şaşık oluyorum. Ne olduğumu ben de pek bilmiyorum ama öyle elimde olan bir şey değil yani. Onu çözmem lazım. Şekilde olmazsa net artmayacak. Net artmazsa da benim hani böyle emeklerim boşa gidecek herhalde. Ama dediğim gibi bunu düşünmek için daha erken. Yani yapabileceğim tek şey analiz yapıp nereye yönelmem gerektiği ve bunu görmek. Başka da bir şey yok. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.